Herkese merhaba, ben Gizem. Doğadan Ne Haber serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Hazırsak başlayalım. Hepimiz için son zamanlardaki en önemli gündem maddesi tabii ki kovid on dokuz. Yaşam standartlarımız kovid on dokuz koşullarına çoktan adapte edildi bile. Fakat insanlık önümüzdeki yıllarda koronadan çok daha önemli bir sorunla karşı karşıya kalabilir. Su krizi. Su yaşamımızın en temel kaynaklarından biri. Dünyamızın yüzde yetmişi sularla kaplı olsa bile yalnızca yüzde iki buçuğu içilebilir tatlı su. Yer küremizdeki erişilebilir tatlı su miktarımız ise dünyamızın toplam su varlığının yüzde birinden bile az. Oysa tarımdan tekstile, ekonomik büyüme gibi birçok alanın temelinde su kaynaklarının sürdürülebilirliği yatıyor. Fakat bugün geldiğimiz noktada su kıtlığı tüm dünyanın yaşadığı en büyük sorunlardan biri olarak ön plana çıkıyor. Maalesef ki Türkiye sanılanın aksine su zengini bir ülke değil. Hatta tam tersine yılda kişi başına düşen bin beş yüz on dokuz metreküplük su miktarı ile su sıkıntısı çeken ülkeler konumunda. İklim değişikliğinin yarattığı olumsuz etkilerin artmasıyla birlikte kuraklık da Türkiye için önemli bir riski temsil ediyor. Özellikle son günlerde barajlardaki su seviyelerinin azaldığına dair haberleri hepimiz okumuşuzdur. kovid on dokuz salgını nedeniyle su kullanımının daha da arttığı iki bin yirmi yılında barajlardaki su seviyesi özellikle İstanbul ve İzmir için çok düşük durumdaydı. Kış ve bahar döneminin de sonbaharda olduğu gibi kurak geçmesi iki bin yirmi bir yılında çok ciddi bir su sıkıntısı doğurabilir. Peki biz bu muhtemel kuraklığa karşı hazır mıyız ya da ne gibi önlemler alınmalı? Farklı sektörlerde kullanılan suyun tekrar tekrar kullanılması, yeşil ve ormanlık alanların artırılması, hatta yağmur suyunun bile tekrar tekrar kullanılması gerekiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Çevre ve Şehircilik Bakanı doğal su kaynaklarının korunması amacıyla iki bin metrekarenin üzerindeki parsellerde yapılacak olan binalarda yağmur suyu toplama sisteminin kurulmasının zorunlu hale getirildiğini açıkladı. Bu uygulama sayesinde yağmur suları depolanarak bahçe sulamasında veya arıtılarak farklı ihtiyaçlar doğrultusunda kullanılabilecek. Peki bizler neler yapabiliriz? Aslında çok kolay. Kaynaklarımızı verimli kullanarak ve israfı azaltarak katkı sağlayabiliriz. Evlerimizde tükettiğimiz suyu gerekli tedbirlerle onda bir hatta yüzde bire kadar azaltabiliriz. Bu ise tonlarca suya karşılık gelebilir, unutmayalım. Serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Bu konuda daha derin araştırmalar yapmak isterseniz kullandığım kaynakları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca çevre ve sürdürülebilirlik alanındaki paylaşımları yaptığım Instagram blogumun linki de açıklamalar kısmında mevcut.
Bu videoyu beğenip abone olarak daha çok kişiye ulaşmama ve daha fazla kişinin bilinçlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bilinçleneceğimiz ve bilinçlendireceğimiz diğer videolarımda görüşmek üzere.